Merhaba arkadaşlar, bir video time'dan herkese selam, sevgi. Öyle diyorlar ya. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugünkü videomuzda çok güzel şeylerle değineceğiz sizlerle. Evet, bugünkü videomuzda neler yapacağız? Şimdi daha önceki değindiğim konulara devam ediyorum. Yine ısrarla, ısrarla üstüne gidiyorum. Neden? Geçen gün bir delete yaptık biliyorsunuz. Delete'ten sonra ortalık karıştı. Bayağı bir izlenmiş video. Daha sonrasında tabii ki delete yapamayan delitçiler çıktı ortaya. Yani elinde sadece bir küçük kontrol kalemiyle dolaşan tamirciler vesaire veya işte klavyenin arkasından sadece hayatında hiç macun sürmemiş, hiç macun sürmeyi bile bilmeyen kişiler macunların MKV'lerini sordular, dayanıklılığını sordular. İşte dediler ki işte bu macunlar ne işe yarıyor? Ya kardeşim, şimdi önemli olan şu arkadaşlar. Buradaki ısı iletiminin en iyi şekilde nasıl yapıldığı. Siz isterseniz oraya gidin, 100.000 TL bir macun alın. Altın alaşımı olsun. Bir cihazın bir çalışma derecesi vardır. Yani çalışma derecesi derken şunu kastediyorum. Bu CPU ve GPU, ekran kartı ve işlemci belli bir derecenin altına düştüğü zaman, yani fabrika verisine göre diyor ki bu 40-45 derecelerde normal çalışır. Isınacaktır. İçinde transistör yapı var. Silikon transistörler var milyonlarca. Şimdi bunun her tarafı ısınıyor. Yani bir yere termal macun sürüyoruz. Öbür tarafa sürmüyoruz. Bilmem bu tarafa adam termal pet koymuş şuraya. Ne bileyim, buradaki transistörü soğutmak için termal pet koymuş. Siz onu koymadınız. İşte ne oldu? İşte ısı çoğaldı. Nerede çoğaldı? Anakartın belirli bölümlerinde çoğaldı. Arızaya neden verir mi? Evet verir. Kırmızı ışık hatasına neden olur mu? Olur. PS3'lerde yaygın sorun olan, yani yaklaşık 2006 yılı yapımı, diğer videolarımda da bahsediyorum. Yıl 2023 olmuş. Zannediyorlar ki yıl 2016. Yani cihaz çıkalı 5-6 yıl olmuş. Bugün fabrikalar normalde süpürge olsun, işte televizyon olsun, başka cihazlar olsun, hani böyle eve size satış yaptıklarında işte bir marketten, elektronik marketten bir cihaz aldığınızda veya internet üzerinden bir cihaz satın aldığınızda verdikleri garanti toplam Türkiye içi 2 yıl, Euro Asya yani Avrupa garantisi, işte İtalya, İngiltere, Fransa veya diğer ülkeler 1 yılla sınırlı. Sadece dünyada 2 yıl garanti işlemi yapan Türkiye var. Evet, bizim için iyi mi? Evet, iyi. Ama zaten bu cihazlar üretileli, PS3'ler üretileli, yani ilk çıkışından itibaren söylüyorum, 2006 yapımı olduğunu düşünürsek 2026'da cihazımız kaç yıllık olacak? Tam 20 yıllık olacak. Yani o gün 2006'da doğmuş olan bir çocuk tam 2026'da 20 yaşına gelecek. Bu cihazda 20 yaşında olacak. Şimdi 3 yıl geriye gidelim. 17 yıllık bir cihaz. Bu cihaz yapıldığında, üretildiğinde fabrikadan yıl 2006'ymış ve o gün doğan çocuk şu anda 17 yaşında. Böyle düşündüğümüz zaman tabii ki cihazlarımızın, bu cihazın ne kadar dayanıklı bir cihaz olduğunu, 2 yılı zaten aşıp geldiğini ve bundan sonra da hala nesilden nesile birçok çocuğu büyüttüğünü, işte akrabaların arasında birbirine geçiş yaptığını ve hala birçoğu yakın güncele yakın olan oyunları da hala oynattığını söyleyebilirim sizlere. Evet, kırmızı sarı ışık arızamız, yani düğmeye bastığımızda şuradaki düğmemize, bu dokunmatik hassasiyet bir düğmedir. Düğmeye bastığımızda cihazımızın algıladığı nedir? Bir sinyal gönderiyor, aç kapa sinyali. İşte nettokinlerde, CPU'da, GPU'da, diğer bileşenlerin herhangi birinde hata gördüğü zaman kırmızı, sarı ışık hatası yapar, makinamız kapanır. Evet, bizim bu makinamıza ne olmuştu? Niye gelmiş bu makinamız? Bu makina daha önce tabii ki yine sökülmüş, bir yerlerde bir şeyler yapılmaya çalışılmış. Ama üzerinden uzunca bir dönem sonra yine yatmış, birisi almış falan filan derken yine tezgahımıza geldi. Ve ben de gördüğünüz gibi CPU ve GPU'nun kapaklarını açtım. Karışımı bizde saklı olan bir macun sürdüm. İletim yüksekliği vardır. Daha sonrasında bunu toplayacağız az sonra. Ben kısım kısım çalıştıracağım, size bunu göstereceğim. Şimdi bu şekilde yerleştirdik. Ben bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi buraya termal macunları sürdüm. Bu kısma da az bir şey sürdüm. Bunun alt kısmına da sürdüm. Sizin görmediğiniz şunun altına da sürdüm. Aman abi çok sürmüşsün. Mercimek kadar sürseydin daha iyi olmaz mıydı falan. Yani dünya literatüründe birçok makine söktüm. Buraya gelen makineleri gördüm. Fabrikasyon sürülen termal macunları gördüm. Öyle mercimek kadar falan değil arkadaşlar. Öyle mercimek falan. Tamam, evet, macunu çok kaliteli olabilir. Az miktarda sürersiniz ama bir kırmızı mercimek kadar ve yeşil mercimek tanesi kadar sürerseniz aynanın genişliğine göre yetmeyecektir. Aynanın genişliğine göre yeterli düzeyde spatula ile süreceksiniz. Üzeri kaplayacak şekilde, aynanın üzerini kaplayacak şekilde macunlarımızı süreceksiniz. Daha sonrasında baskı mandallarını takarak sonuç bekleyeceksiniz. PlayStation'ımız eğer normal devrinde, normal fan hızında çalışırsa ne diyeceğiz? Bu makinamız tamir olmuştur. Güzelce hizmet veriyordur. Mırıl mırıl çalışıyor. Ben öyle diyorum. Mırıl mırıl çalışıyor. Artık bundan sonra sahibinin yüzünü güldürür, güzel oyunlarda oynayabilir diyeceğim. Şimdi ben bunu bir pause'layayım. Metal kısmı toparlayayım çünkü uzun sürüyor video diğer türlü. Toparladıktan sonra tekrar videomuza kaldığımız yerden teste devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, delid işleminden sonra ben kasayı toparladım. Normal haline getirdim. Dediğim gibi video uzamasın diye. Tabii siz bu arayı bilmiyorsunuz. Arada toparladım. Mandallarını taktım. Blu-ray'imiz ünitemizi taktık. Daha sonra power ünitemizi taktık. Açma kapama düğmesine bastım. Televizyonumda sinyal yok yazıyor. Ve şu anda hala gerçek söylüyorum, hiçbir tuşuna basmadım. Delid işlemi başarılı oldu mu? Olmadı mı? Çünkü delid işleminde şöyle bir durum var. Eğer delid işlemini düzgün yapmadıysanız, yani CPU'nun üzerinde en ufak bir iğne gözü kadar bir çizik bile oluşturduysanız delid işlemi başarılı olmamıştır. Bu işlemciler için, tüm işlemciler için geçerlidir. Üzerine en ufak bir çizik, sırtındaki yeşil alanda en ufak bir çizik neye mal olacak size? Her zaman söylediğim gibi makinenin ölmesiyle sonuçlanacaktır. Tamir anlamında da iş daha ilerlere gidip makinenin çöpe gitmesine kadar gidebilir. Evet, şu anda basıyorum. Bakalım ne olmuş. Ben de merak ediyorum. Evet, şu anda makinemiz normal açıldı. Bir de görüntü verecek mi? Evet. Ve görüntümüz de geldi. Evet, demek ki delid işlemimiz başarılı olmuş. Yani o kapakları düzgün bir şekilde ben kaldırabilmişim. Altına termal macunu sürebilmişim. Daha bir sürü işte burada uğraşacağız yine. PS4 Pro'muz, işte PS5 5'imiz yine HDMI problemiyle iş yerimize intikal etti. Bunun haricinde daha birçok gün içerisinde cihazlar gelmeye devam ediyor. İnternetten araştırıyor arkadaşlar, bakıyorlar, diyorlar ki işte Play bu işi yapıyor. Arkadaşlar Play yapıyor, Play'i de ben yapıyorum. Benim ismim Alparslan. Burada bir de Barış kardeşimiz var. Barış kardeşimiz de telefonlara gün içerisinde bakıyor. 14.30'dan sonra açız, her zaman söylüyorum. Pazartesi ve cuma günleri 14.30, akşam saat 22-22.30 sıralarına kadar çalışıyorum. Cihazların tamirini tamamen ben kendim yapıyorum. Nereden gelirse gelsin Barış sadece cihazları toparlıyor. Sizden alma yapıyor veya işte ulaşabilirsiniz. Zamandan önce burada olursa teslim yapabiliyor. Onun haricinde tamirle Barış uğraşmıyor. Sadece ben uğraşıyorum. Bilginiz olsun. Yani PlayStation'la ilgili soruları Barış'a da sorabilirsiniz. Bilgi verebilir size. Bilgilidir, söyleyebilir. Ama tamir anlamındaki asıl ana konuları ben yaptığım için yine sonuç iş bana dönüyor. Evet, şimdi bu cihazımıza ne yapacağız? Bu cihazda şöyle bir talep var. Dedi ki eğer sahibine bu makine uzun zamandır yatan bir makine. İçerisinde hatta oyun da var. Birkaç tane oyunumuz da var.
Fakat hard diskimizin gigabyte'ı düşük, artı versiyon da düşük olduğu için hani versiyon bölümünde de biraz 480'lerde kalmış. 480 küsürlü bir şeydi ben baktım daha önce. Delete yapmadan önce makinamız şu ana kadar uçak gibi çalışması gerekiyor. Yani delete önce bu makine bildiğiniz bir uçaktı. Yani yoğun bir ses, arkasından bip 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 denip ısı alarmı verip kapanıyordu. Şimdi ne oldu? Şimdi gördüğümüz gibi blur'u açtık. Hatta burada makinamızın çalışıp çalışmadığında sizlerle birebir aynı anda test yaptım. Benim bütün videolarımda öyle sonradan kesme, biçme, montaj yoktur. Ben sadece olanı çekerim. Çalışıyorsa da çalışır, çalışmıyorsa da çalışmaz. Yani ben illa ben bunu yapacağım işte ben şeyim diye bir şey söylemiyorum ama tabii ki 25 yılın vermiş olduğu bir deneyim mutlaka ki var. Cihazları getirdiğinizde daha anlatırken neyin ne olduğunu çözebiliyoruz. O yüzden hani güven konusunda zaten hiçbir sıkıntımız yok. Cihazlarınızı her zaman söylüyorum. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, yurt dışı kargo ile anlaşmamız var. Oradan bize ulaştırabiliyorsunuz. Güven konusunda asla güvensizlik olmasın. Cihazınız nasıl geldiyse o şekilde geri dönecektir size. Bununla beraber hani yıllardır da ben bu işi yapıyorum. Sitemi de inceleyebilirsiniz. www.playlaptop.net. Bütün videolarımda gösteriyorum. Bütün videolarımda söylüyorum. Doğru neyse ben oyum. Onun için benim için önemli olan doğrudur. İş, para bir yere kadar. Evet, makinamız şu anda şıkır şıkır oldu. Bu makineye daha sonrasında yapacağım işlem, tabi bu benim yarım saat 40 dakikalık bir zamanımı aldı aşağı yukarı. Söktüm. Tekrar o şeylerin kapaklarını kaldırdım. Daha sonrasında altındaki o silikonları temizledim falan. Daha önceki delete videomda var zaten. Kesmesini de gösteriyorum ben size. Bir yakınlarda yine delete videosu diye yazarsanız izlemek isterseniz nasıl yaptığımı da orada görebilirsiniz. PlayStation 3'ümüz varsa bu slim kasalarda da, yani Super Slim'de de slim kasalarda da yüksek fan sorunları var. Sadece termal macun sürmemizde sorun giderilmeyecektir kesinlikle. O alttaki iç kısımda silikonun altındaki olan termal kısmının da değişmesi gerekiyor. O yüzden eliniz yatkın değilse özellikle uyarıyorum sizi. Daha önce hiçbir şekilde PlayStation'ın o CPU kapağını sökmediyseniz veya herhangi bir CPU kapağını zarar vermeden sökmediyseniz kesinlikle onu yapmayı denemeyin. Çünkü denerseniz büyük bir ihtimalle hüsran olacak sonunda. Cihazınız çöpe gidecektir. Şimdi cihazların fiyatları bu aralar artmışken, hele de dolar tırmanıyorken Hani bu bile eski cihazlarda 2500-3000 liraları görmüşken eldeki cihazdan da olmamak yerine hani bize getirin, evet bize getirin, biz yardımcı olalım, yapmaya çalışalım elimizden geleni. Ama şehrinizde işi bilen profesyonel çalışan arkadaşlarımız da varsa tabii ki onlara da götürün. Onlar da elinden geldiğini yapacaktır. Ama şöyle yapmayın. Önce götürüp bilgisiz kişilere cihazı işte kurcalattırıp bir taraflarını bozdurtup veya işte CPU'sunu çizdirip de ya sonradan Play'i arayalım, Alparslan abi arayalım, o zaten kraldır, aslandır, kaplandır, kesinlikle yapar diyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü ben işlemci üretseydim zaten Türkiye'de olmazdım. Büyük ihtimalle Çin'de falan fabrikam olurdu. İşlemci üretim fabrikası. Onunla biz sadece üretilmiş şeylerin tamirini yapıyoruz arkadaşlar. Hani zarar verilmemiş olması gerekiyor. Çizilip kırılmamış olması gerekiyor. Bunlara dikkat edersek cihazımızı bozulduktan sonra veya fan açıyorsa termal macun bakımları PS3'te, PS4'te, PS5'te fark etmiyor. PlayStation tüm serilerinde hele şu yaz havalarında, sıcak havalarda cihazınızı getirin, güvenli teslim edin. Hemen hemen bir gün, iki gün içerisinde fan bakımlarını, temizliklerini, her şeyini yapıyoruz dört dörtlük. Size aynı şekilde geri teslim ediyoruz. Bunu da söyleyeyim sizlere. Ankara Yeni Mahalle'deyim. Başka şubemiz yok. Cihazların tamirini yapan benim. Hafta içi pazartesi, cuma 14.30, 21.30, 22 çalışıyorum. Ama hafta içi Barış kardeşim saat 10, 11, 12 o civarlarda dükkanı açmış oluyor. İş yerinde oluyor. Yine cihaz getirirseniz de o saatlere riayet ederseniz, dikkat ederseniz kapıda kalma riskiyle karşı karşıya kalmazsınız. Evet, kargolarınızı da ben buradan emin olarak şubeden kendim teslim alıyorum. Onda da hiçbir sıkıntı yok. Gönderebilirsiniz. Kargolarınızı da gönderebilirsiniz. Arayın, bilgi alın, fiyat alın. Ondan sonra hoşunuza giderse isterseniz gönderin, cihazlarınıza bakalım. Evet, ben şimdi bu cihaza ne yapacağım? Bu cihazın kırılımı yapılacak. Daha sonra içerisine versiyonu falan yükseltilecek. Daha sonrasında yine oyunlarıyla beraber sahibine teslim edeceğiz. Ailesiyle beraber güzel bir şekilde oynayacak. Bundan sonra da bakımları güzel bir şekilde yapıldığı için yıllarca hizmet vereceğini düşünüyorum. Evet, şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum yeni videoya kadar.